Evet, hepinize merhaba çocuklar. Merhaba Kıvanç. Merhaba. Bugün sizlerle birlikte Ulus Meyve Bahçesi'ne gidiyoruz değil mi Kıvanç? Hadi o zaman. Evet, orada meyveler var. Meyve toplayacağız. Hadi o zaman biz gidiyoruz. Tekrardan merhaba çocuklar. Biz meyve bahçesine geldik. Hadi gel. Burası böyle festival gibi bir yer çocuklar. Hadi gel bakalım Kıvanç. Dikkat et.
Yokuş var.
Kıvanç arabanı süremezsin burada babacığım.
Bak burada araban sürülmez. Arabanı bırakmamız gerekiyor.
Arabanı ver arabaya bırakalım. Hayır düşersin.
Kıvanç. Bak oradan çok yokuş var. Bir şey söyleyeceğim. Oradan arabanı alırlar düşersin.
Bak.
Hadi bak.
Hadi gel ablacığım, burası biraz. Hayır gitme gitme.
Gel gel.
Düşersin.
Oradan değil buradan gidiyoruz gel.
Gel bak, meyvelere gideceğiz. Meyve yiyeceğiz. Nereden gidiliyor? Oradan mı?
Bekle babanı Kıvanç, babanı bekle.
Sanki oradan gideceğiz. Çocuklar, eğer siz de buraya gelmek isterseniz açıklama kısmına ben bu adresi yazarım. Siz de gelebilirsiniz.
Ya bak tam senlik.
Nerede?
Ha bak. Erik ağacı.
Ama işte yiyecek yiyeceğim ya. Burası serbest.
Hadi gel bakalım.
Allah Allah.
İnsanlar kimse. Tabii canım.
Ee, aa bak erik ağaçları işte.
Alsana elimizi.
Aa, erik mi var?
Nasıl alayım hayatım, baksana yüksek.
Daha çıkmamış mı baba?
Çok iyi. Kalmamıştı altlarda.
İşte he altta daha ne kalacak?
Çocuklar, daha bazıları çıkmamış.
Değil mi sen altın?
Çoğu çıkmış olduğu için burası meyve bahçesi değil mi?
Yok lan.
Kıvanç, meyve bularsak hemen toplayalım, tamam mı? Bu neymiş?
Ama çok...
Baba bu ne ağacı? Baba.
Heh.
Baba.
Evet.
Baba bu ne ağacı?
Evet.
Onlar dut ağacı kızım gel.
Baba nereden anlıyorsun?
He he.
Bunu hazırla gel burada ye.
Bir de bak bitmiyor ha burası.
Kıvanç, çocuklar bizim babamız profesyonel, bütün ağaçlardan anlıyor resmen.
He?
Aa baba bak, orada meyveler var herhalde, geçerken topluyorsun.
Yok kızım o yürüme yolu ya.
Hmm, bakarız gel. Gel.
Ay hani nerede meyveler?
Gel paşa.
Tamam. Buradan gidiliyor değil mi?
Ah. Burada park yok var.
Efendim babacığım.
Burası böyle meyve bahçesi.
Yeş
Ne alacağım?
Buradan nasıl geçelim Hatun?
Yeşillik işte. Ha, oradan geçiliyor. Şurası geniş.
Ben geçeyim mi?
Hani ben geçerim de siz geçemezsiniz.
Şu, şu kısmı
Hayır ablacığım, yerdekileri elleme, ağaçtan toplayacağız. Hadi gel. Bak anneler orada. Ağaç, elma ağacı bulduk. Yeşil elma. Baba bana da.
He?
Bana da.
Ulan var ya. Beni tarzanlık yapar.
<laughs> Babam ağaca tırman.
çıkma çıkma bu tarafta var. Evet, yasaktır herhalde.
He?
Yasak mıdır? Yok.
Zannetmiyorum ha.
Hı, şunlara ver birer tane tamam.
Aa,
Ben.
aa, anne yıkamalıyız ama.
Ha, bak, gel gel düşersin sen. Yok yok bir şey olmaz, sil böyle ya.
Anne birini alsana. Baba al birini sen ye. Tadı nasıl?
Tamam hadi gelin buradan böyle ilerleyelim, aşağıya inelim.
Baba bu olmamış.
Yer var mı?
He?
Tadı çok değişik.
Nasıl ters çok? Ana çok ters. Hı, gel.
Baba baksana içine. Bembeyaz.
Hı? İçi beyaz olur zaten. Aa.
İki.
Ben yemeyeceğim.
Bir baksana.
Hmm.
Çekirdekli mi çekirdeksiz mi acaba?
Ela bak kozalak.
Aa!
Hmm.
Almak istiyorsan al.
Cennet burası. Baba buraya getireceğiz. Oo, dona kadar.
Ay kozalak ne kadar severim ama.
Anne şuna bak.
Ha.
Yalnız var ya kızlarla buraya gelelim.
Dökülür dök.
Ay çok güzel kokuyor.
Dökülür ama şey lazım buna.
Ben bak kozalak buldum kocaman.
Acaba çekirdekli mi çekirdeksiz mi?
Bak.
Aa çekirdeksiz abi de.
Anne bak. Yeniliyor mu baba bu?
Olanları var mı?
Böyle mi yeniliyor baba?
Bu olmamış ya.
Al çantana koy.
İşte baba böyle mi yeniliyor ısırarak?
Öyle iniyor da kızım, bu olmamış. Ağaç orada da.
Şu çalılar ne baba?
Bir de bunlar ekşi elmamış hatun. Bu oldu mu var ya.
Evet.
on beş yirmi gün sonra çok güzel olur burası hatun.
Geliriz işte yine.
Çok güzelmiş burası çocuklar.
He he. Hmm. Özleme söyle bayram da şeye gelelim kahvaltıya.
Evet buraya gelelim.
Hadi gel Kıvanç. Çocuklar ben açıklama kısmına buranın e, adresini yazarım. İsteyenler ailesiyle gelebilir. Ama onlar yerde Kıvanç, elleme.
Gel oğlum.
Gel gel. Ağaçtan toplayacağız ablacığım. Onlar yere düşmüş.
Hı?
Beğendin mi?
Hadi yavrum.
Biraz fazla güneş olduğu için kamera gözükmüyor olabilir.
Sen de oraya atacağına göre kenara yatalım.
Ya atıyorlar işte, kuşlar böcekler yiyor.
Ama bir şey diyeyim, biz bu yola bir de geri çıkacağız da.
Ne yapalım hemen?
Geri çıkacağız da.
Gezelim.
Nereye gidelim? Nereye gittik ya?
O taraflar var, bir sürü ağaç var.
Hayır. Baba aşağısı var.
Gel oğlum.
Kocaman. Burada kırmızı... Aa, anne bak bu çok canlı.
Ya yok onlar daha olmamış.
Baba bak bu olmuş. Baba bunun tadına baksana.
Ha o olmuş gibi de kızım.
Al yesene baba be.
Hayır kızım, ben onları sevmiyorum.
Yiyeyim mi? Zehirlenir miyim?
Efendim baba.
Aa baba çok güzel.
Güzelim aşağısı devam ediyor mu etmiyor mu bilmiyorum.
Çocuklar. Ya baba bu çok güzel.
Bak bu da armut ağacı kızım işte. Sen yok diyorsun da nasıl yok?
Hani nereden?
Meyve. Bak bu da armut ağacı.
Meyveler yetişmemiş daha.
Daha meyve olmamış ki kızım, daha yeni daha. Çiçekler.
Babacığım.
Buralar nereye gidiyor?
Bura bilmiyorum devam ediyor mu? E gelin o zaman biraz inelim.
Hı.
Şu ne ya, incir mi?
Ne? Hayır canım, armut.
Armut.
Bazıları yetişmemiş herhalde daha.
Daha şimdi meyve zamanı var.
Baba böyle bir ay sonra yetişir mi bunlar?
Baba. Efendim babacığım. Efendim. Efendim?
Böyle bayağı büyük bir yer çocuklar. Şimdi merdivenden aşağı iniyoruz.
Şu ilerle kızım seninle.
Aşağıda ne var çok merak ediyorum. Kimse olmadığı için burada. Kıvanç acaba nereye gideceğiz?
Altında da aşağısı da aynı mı değil mi bilmiyoruz ha.
Abla.
Sanki devam ediyor aşağıya.
Bayağı var baba bu merdiven.
Bu yolun da çıkışı var.
Şöyle döneceğiz. Baba geniş olduğu için kolay çıkılır dönüşte de.
Biraz daha meyveler çıkması lazım.
Çünkü annemin bulduğu Instagram sayfasında haberleri de çıktı burası zaten. Bir sürü meyve vardı.
Biliyor musun?
Değil mi Kıvanç? Heh, bak burada yeni bir yer var.
Şeylere at.
Ama burada çok. Hı. Burası neresi ya?
Bence büyük ya Erhat. Abi bayağı da büyük ya.
Ya aşağıya gidiyor da. Gel oğlum.
Gel Kıvanç.
Kıvanç gel gel, su var onun içinde.
Evler baksana, şu yeşilin içindeki evler.
Gel ablacığım.
Nasıl muazzam evler değil mi?
Yavaş yavaş.
Koşma oğlum.
Bak araba tutmuyor.
Hı?
Çocuklar bu aslında o hep gördüğünüz meyveden.
Hangi hayatım?
Tadı fena değil, güzelmiş.
Baksana.
Ama e, çok fazla renk yapıyor yani boya olarak.
Bak bunlar kara yemiş. Bunlar çok güzel oluyor. Kara yemiş ama daha zamanı değil.
Yok canım. Efendim.
Bak.
Kedi yok Kıvanç. Ha orada.
Ha, bak tam olmuş. Kara.
Evet.
Orada kedi var.
Aynen öyle. Buldum. Gel buraya.
Baba bize meyve bulsana yiyelim ya.
Kızım tut buluyoruz yemiyorsun.
Bir tek dut mu var? Bu...
Şu anda hepsi olmamış kızım daha.
Bak baba poşetlerde dut var. Aa. Bunlar hepsi dut ağacı. Bak anne burada hep olmuş dutlar var.
Burada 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 hatun gel.
Çocuklar bakın burada bir sürü dut bulduk.
Oo, baba mı geldi?
Annem şimdi dut yiyecek.
Oy babanı yerim senin.
Aa çiçekler ne güzel.
Hatun burada kara yemiş çok.
Karayemiş ne baba?
Yazın sonunda buraya gelmek lazım.
Çocuklar daha meyveler çok yetişmemiş. Biz efendim. Biz biraz erken geldik ama böyle yazın sonlarına doğru burada bütün meyveler açmış olur ve mükemmel bir yer olur. Baba şu köprüden gidelim mi? Aşağıda vardır. Anne, şurada bir köprü var, oradan devam edelim. Kıvanç beğendin mi burayı?
Abla, abla.
Evet, şu köprüye gideceğiz. Kıvanç yazın sonlarına doğru bir daha gelelim buraya, tamam mı? Gelelim. Bu sefer meyveler yetişir. Bu çocuklar çok organik, çok doğal bir yer. Ee, ben adresi yazacağım ama bildiğim kadarıyla Ortaköy Ulus'tu değil mi baba? Ulus Beşiktaş e, Meyve Bahçesi yazarsanız zaten e, Instagram'da da vardı. Oradan da bakabilirsiniz. Baba biz o köprüye doğru yürüyelim mi? Annem nerede? Dut mu topluyor? Çocuklar gelin biz biraz derinlere gidelim. Şuna. Dur bakın. Oo baba bu daha güzel. Simsiyah burada. Buradan ben de alacağım kendime bir tane alayım bari. Çocuklar normalde ben kırmızı dut sevmezdim. Şimdi buranın sayesinde sevmeye başladım çünkü çok güzel. Oluşmayanları da var ama yenir yani. Ama çocuklar ben bir de gelirken bakın beyaz tişört giydim. Giyinmez çünkü bakar mısınız? Elime aldığım anda hemen renk yapıyor. Bir de bunun rengi çıkmaz.
Evet, yol boyu full tut.
Güzel bir yer değil mi?
Mükemmel. Ama bunun tadı kiraza benziyor.
Bak yeni dünyalara bak.
Olmuş mu olmamış?
Var üzerinde var.
Neyler?
Çürümüş geçen seneden lep çürümüşler var. Bu sene de olanlar var ama çok yukarıda.
Anne orada köprü var. O köprüden gidelim.
Elime bak Eren.
Ee, nasıl yıkayacağım?
Islak mendil.
Ablam.
Şurada.
Ablam. Ablam.
Gel bak. Evet çocuklar, şimdi bir köprüden geldik. Kaygan zeminmiş Kıvanç, dikkat diyor. Dikkat, kaygan zeminmiş. Bekle, anneyi bekleyelim. Anneyi çağırsana. Aa Kıvanç sen de elma mı topladın? Versene. Versene yiyeyim ya. Ya Kıvanç hepsini sen aldın ama hile. Bu düşmez değil mi? Baba bu köprü yıkılmaz değil mi?
Çok büyük yer öyle.
Evet, bayağı büyük bir park ama gözüme sürekli sinek geliyor.
Gelin gelin. Bir de buranın çıkışı var ha.
Niye?
Bu kadar inmeye gerek yok.
Ama baba boş yani. Çocuklar şunun altında dut var mı?
Abla.
Varmış ama bayağı yukarıda, boyum yetmez.
Abla. Bir.
Birkaç tane dut yiyeceğim çünkü dut sevdim. Dut ama hepsi beyaz. Şu yukarılarda siyahlar var ama boyum yetmiyor. Maalesef. Kıvanç beni de bekleyin. Ben hepsine bakıp bakıp geziyorum. Çocuklar burada full dut varmış. Görevliye sorduk. Biz geldiğimizde sağ taraftan gidince oradaymış normal. Ay. Bu arada gölgem çok büyük gözükmüyor ama normalde kendim kadar büyük değilim. Sağ taraftan döneceğiz. Şuradan gideceğiz baba.
Annem var ya oyalanıp duruyor ya.
Annem dut topluyor. Hadi gel baba, biz yavaştan çıkalım. Ay.
Merdivenden bak.
Aha, merdiven.
Gel merdivene paşa. Gel oğlum. Aç gel buraya.
Çocuklar biz sizin önden gidelim. Bu arada çocuklar sizin için kalkıp nerelere kadar geliyoruz. Uğraşıp video çekiyoruz ya, karşılığında da bir tane tuşa basmanız yani. Çok da zor değil. Abone ol tuşu ve like tuşu. Kıvanç kamerayı tutar mısın?
Abla.
Çok kalabalık da değil çocuklar. Pazar günleri gelebileceğiniz bir yer. Ayrıca ağaçların gölgesine oturup kahvaltıya gelebilirsiniz. Mesela biz haftaya kahvaltıya geleceğiz. Burası siteler var böyle evler. Baba girişe tekrar gidelim. Ay bir de o köprü.
Hadi kızım buradan böyle dolaşalım hadi.
Şu köprüden yine çıkacağız baba, o zaman ilk geldiğimiz yere geliyoruz.
Hayır hayır buradan çıkalım.
Dağdan.
Burada oradan çıkamaz çocuklar.
Çıkar çıkar. Gel oğlum.
Ay. Hem geçerken belki ağaçtan. Ay baba çok yüksek. Ay baba. Baba tut.
Kızım.
<laughs> Kıvanç kaldı orada. Gel ablacığım gel. Tut. Tut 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 gel. Hah.
Yavaş. Gel. Bu ne ağacı baba?
He?
Bu ne ağacı böyle topta?
Çevene ağacı kızım.
Ay ben de elimi yıkasam aslında.
Ellerimin haline.
Buna diklenmiş gibi.
Baba ellerimin haline baksana.
E yediniz kızım bir şeyler.
Ben de yıkayayım.
Ne baksana ellerime. Annemin elleri full dut olmuş.
Babam.
Bekle abla gel.
Hemen şey çıkalım kardeşim.
Tamam gel bir yıkayalım onu. Elinizi mi yıkayacaksınız?
Evet, eli elimi.
Şey yapalım.
Elimi yıkadım ama çıkmadım.
Tamam parka gideceğiz oğlum gel. Efendim babacığım tamam. Gel.
Evet Kıvanç, şimdi biraz yukarılara gidelim. Orada meyveler varmış.
Bak. Ah, abla bak.
Burada park yok ki. Burada çocuklar fark ettiniz mi? Kıvanç'ın saçını kestirdik.
Evet, bir şey yok.
Ah.
Bence biz bilmiyoruz.
Neyi bulamıyorum?
Ah.
Yani ne yemek yiyeceğim başka bir şey olmamış ki.
Gerçekten baba.
Armutlar var olmamış yani.
Baba girişten sağa dönünce orada bir sürü meyve vardı.
Armutlar olmuş da burada veremedik.
Herkes oradan dönüyor. Oh.
Aa.
Kıvanç ne oldu?
Baba.
Evet köpekler.
Gel oğlum.
İki tane hem de. Ama merak etme tasmalı. Bir şey yapmazlar. Ay. Baba niye köprüden çıkmadık ya?
Ha, erik ağacı al al.
Aa, baba.
Aa erik.
Yo niye ki?
Baba.
Baba Kıvanç yürüyemiyor yokuşta.
Gel. Kalk hadi.
Kalk ablam kalk kalk kalk. Oba.
Tut elimizi.
Annenin elini tut. Kıvanç bak burada bir kafe varmış. Gel kafeye gidelim.
Tamam hayatım otomatikten sonra burada gelebilir bir saatte. Gidecek halimiz yok ama.
Yok yok, az daha mı yürüyelim yoksa biraz dinlenelim öyle mi?
Baba gidelim, soğuk içecek falan alalım.
Sen bilirsin diyorsan alayım.
Kıvanç kamerayı tutar mısın? Bağcığım açıldı Kıvanç.
Ama o yukarı gidiyor galiba.
Kamerayı tutar mısın?
Girişe.
Abla.
Şöyle tutsana.
He. Buradan girdik, araba da burada.
Yok.
Evet çocuklar, biz şimdi böyle çardak gibi bir yere oturduk şöyle. Kafe var burada. <laughs> Ee, böyle bir şeyler atıştıracağız. Sonra meyve turumuza devam edeceğiz. Önce dedik bir şeyler atıştıralım. Kıvanç'ın elması. Yesem mi? Gel ablacığım.